Selam millet, ben xvezzy ve bugün arkadaşlar yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün her öldürdüğümde serisinin ikinci bölümünü çekiyoruz. Bugün her öldürdüğümde sizlere S C kodu dağıttım. Fakat bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Normalde ben S C kodlarını her adam öldürdüğümde yazı olarak koyacaktım. Fakat o zaman direkt videoyu izleyenler kapacaktı ve sonradan kimse kazanamayacaktı. Bu yüzden bu videoda kazanacağınız S C kodları Discord'umda çekiliş yapacağım. Eğer bu çekilişe katılmak istiyorsanız Discord linkim açıklamada, oradan katılabilirsiniz. Bence gelin ve şansınızı deneyin. Hiçbir şekilde bir şey istemiyorum. Sadece Discord'a katılacaksınız ve bir emojiye basacaksınız. Ve bunu dediğime göre arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve bildirimleri açarsanız çok ama çok mutlu olurum. Ayrıca bana ek olarak destek vermek istiyorsanız da kanalımdaki katıl butonundan bana ek olarak destek verebilirsiniz. Fazla laf uzatmaya gerek yok. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere oyunumuza girdik. Hemen şöyle aşağıya doğru atlamak istiyorum. Bugün üç part oyun oynayacağız ve her adam öldürdüğümde dört yüz elli S C vereceğim. Yani eski deyimiyle arkadaşlar beş S C oluyor. Bildiğiniz üzere geçen hafta bu videonun biraz daha değişik videosunu çekmiştim. Her öldürdüğümde LÖSEV'e bağış yapmıştım. O videoya verdiğiniz tepkilerden dolayı herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, iyi ki varsınız, iyi ki benim takipçimsiniz arkadaşlar. Gerçekten tepkileriniz çok hoştu. Çok güzel bir şekilde kaçtım abi, vallahi ölüyordum. Ve ben de böyle bir seriye başlamaya karar verdim. Zaten o videoda da söylemiştim bu bir seri olacak diye. Ee, ilk bölümü LÖSEV ile başladık arkadaşlar. Bugün de sizlere oyun kodu vereceğim. Fakat bana bu konuda destek olan sonoyuncu yetkililerine teşekkür ederim. Bu kodları bize sonoyuncu veriyor. Ben de böyle bir video çekmek istedim arkadaşlar. Yani teşekkür edeceksiniz. E, son oyuncuya teşekkür edebilirsiniz. Evet şöyle aldık arkadaşlar. Bu arada kodları normalde videoda vermeyi düşünüyordum. Fakat vazgeçtim. Onun yerine Discord'umda çekiliş yapacağım. Çok basit, Discord'uma geliyorsunuz. Orada bir çekiliş kanalı var. E, sadece emojiye tıklıyorsunuz. Hiçbir şey istemiyorum. Emojiye tıkladıktan sonra otomatik çekilişe katılıyorsunuz. Zaten çekiliş botlarını biliyorsunuz. Hani hile falan olmuyor. Yaklaşık çekiliş arkadaşlar üç gün sürer büyük ihtimal. Yani tam zamanını kararlaştırmadım ama üç gün sürdürürüm diye tahmin ediyorum. Ve üç günün ardından kaç kilo aldıysak o arkadaşlar kazanacak. Bu arada ben e, kilo almamaya çalışıyormuş gibi duruyor olabilir arkadaşlar. Ee, öyle bir şey yok. Dediğim gibi zaten sonoyuncu karşılıyor ama e, şöyle ki şu an adam göremedim derken tamam iki kişiyi öldürdüm. Bu arada hiçbir şekilde bildiğiniz üzere bu e, serilerde videoyu bölmüyorum. üç tane part gireceğiz. İlk başta ölsek de derken evet bu arkadaşı da öldürdük. Şu an iki tane kod kazandık. Hemen şöyle yeni bir oyunumuza girmek istiyorum. Şu anda arkadaşlar iki tane yapacağız. O belli bakalım. Ee, yani kaç kişi kazanır hiçbir fikrim yok. Hemen şöyle aşağıya atlayalım. Bu arada bu tarz videoların daha nasıl bir şekilde çekebilirim? Bunu yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Ve dediğim gibi Discord'da gelmeyi şart arkadaşlar bu çekilişe katılmak için. Ee, video koysaydım eğer zaten videonun hemen izleyenler alabilecekti.
O da yani biraz haksızlık olurdu. Ben de bu yüzden böyle bir şey yapmaya karar verdim. Selam arkadaşlar. Evet. E, kanka keşke onu ben kesebilseydim ama ama olmadı derken hayır tamam. Tamam tamam hemen şöyle setimi giyelim. Şu an bir tane daha kod kazandırdım arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Bu arada bize acil bir gapple lazım. Onu da fark ettim. E, burada craftrise kadar seri oynayamıyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden hani kill almanız biraz daha zorlaşıyor. Bu yüzden hani bilerek kill almıyorsun falan yazmayın arkadaşlar. Çünkü adamlar çok kötü setleri var falan. Yani ben bu adama gitsem ölürüm. Ya da şansımı deniyorum chat, hadi sizler için. Sizler için şansımı deniyorum ve hayır, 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 bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kaç, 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 kaç. Hop. Tamam, kaçtım. Bak beleşe de şuradan da kilimi aldım. Bana acil bir can gerek abi. Şuradan bir yemek falan yok mu ya? Neyse e, vallahi selam falan yazmayacağım. Şöyle ben vursam. Tamam abi ya, düşmedi. Şu an iki kilimiz daha var. Yani dört tane çekiliş yapacağız abi. Şu an benim buradan kurtulmam gerek. Bir şansım var. Seni öldürürsem yaşarım. E, öldüremezsem battım. E, şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Tamam. Tamam. E, şu arkadaş A F K mı? Şunu anlamış değilim. E, kanka ben senden nasıl kurtulacağım ya? Yemeğim de yok. Canımı da dolduramıyorum bu yüzden. Abi hayır ya. Vallahi, vallahi ölmek istemiyorum. Öldük. Evet, şu an dört tane S C kodu vereceğim arkadaşlar. Son partıma da giriyorum. Yani bu video serisini üç part mı yapsam dört part mı yapsam emin değilim. Belki dört part da girebiliriz. Bu bölüme bağlı diyelim arkadaşlar ve videonun dakikasına bağlı. Hemen şöyle alalım abi şöyle eşyalarımızı. İnşallah bu partı kazanırız. Evet. Ee, buradan alabileceğim bir şey yok abi. Şunları şöyle yapalım. Hemen yapalım yemek ve şuraya gitmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi e, ne yapabiliriz? Şunu alalım. Selam kanka, seni bir öldürelim. Of. Neyse arkadaşlar, bu son hal olsun diyorum ve oyunuma giriyorum. Orada çok kötü bir şekilde öldüm. E, tabii ki her zaman kazanacağız diye de bir şey yok arkadaşlar. Bu arada Luce videosunu çok iyi oynamıştım. Ee, bakalım bu videolarda da böyle sergileyebilecek miyiz? Evet. Şimdi hemen şöyle gitmek istiyorum arkadaşlar. Beni öldürmeyin lütfen ya. Bak S C dağıtıyorum. Ne kadar da iyi bir insanım. Durun, beni öldürmeyin. Hemen şöyle eşyalarımı toplamak istiyorum abi. Tamam, çok iyi bir setim var. İkisi aynı anda geldi. Hayır. Hayır lütfen. Lütfen ölmek istemiyorum. Kanka dur. Seni hemen öldüreceğim şöyle. Tamam. Tamam öl. Lütfen öl. Tamam sen öldün. Sen öldün. Diğerini hemen rushlayacağım şöyle. Ve hayır ya. Abi bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hop. Olmadı. Olmadı. Benim de canım az. Benim de canım az ama ama tamam, çok güzel bir şekilde adamı öldürdüm. Şu an toplam altı tane veya yedi tane oldu. Tam sayamadım. Ee, ama videonun sonunda söylerim. Şimdi benim üste doğru çıkmam gerek. Bu yüzden şöyle biraz yol yapacağım. Sonra ateş topu atacağım. Şuradan bence kaçarım. Tamam. Ee, çok iyi. Şurada bir arkadaşımız var ama öldürmek istiyorum. Ee, kaç tane seyirci olduğunu dediğim gibi videonun sonunda söyleyeceğim. Evet, şimdi iki tane arkadaş kaldı. Bunları ben kesersem iyi olabilir ama orada kapışıyor onlar. Ee, hop abi, şöyle gidersem çok iyi olur. Selam.
Selam dostlarım, ne yapıyorsunuz? Of tamam. Sakin kanka, hemen seni şöyle keseceğim. Sonra diğer arkadaşa gideceğim. Hemen şunu içiyorum. Şöyle. Gapple'ımı yiyorum. Zaten senin setin baya baya kötü. Şöyle hemen gideceğim ama bir ateş topum falan olsa çok iyi olurdu. Olurdu da sen abi beni düşüreceksin gibi. Sen beni mi düşüreceksin sen? Ve evet, oyunumuzu kazandık. Evet arkadaşlar, şu an videoyu çektikten sonra konuşuyorum. Video kaydına baktım ve toplam dokuz kill almışım. Yani dokuz tane beş S C'lik kodu vereceğim. Hatta benden de bir tane hediye olsun arkadaşlar. Toplam on tane beş S C'lik kod vereyim. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Buradaki arkadaşlara selam. Hemen videodasın selam verin dedim. Selam anlamında söylemiştim ama M'ye basamadım. Buradaki tüm arkadaşlara selam arkadaşlar. Neyse, Discord'uma gelerek dediğim gibi çekilişe katılabilirsiniz. Fazla laf uzatmaya gerek yok. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videolar için videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı, Kakule'yi, Tarçın'ı? Elma onlara gelince, çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir ve serpilir, çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar.